Ali Bey nasılsınız?
Abi iyi be. Yemek yedik.
Bir iş toplantısı vardı sanırım.
Gibi yani, evet öyle. Yemek yedik, ayrılıyoruz.
Hayırlı olsun, belli bir şu anda.
<laughs> Hayır hayır öyle bir şey değil ya.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Uzun zamandır da görmüyoruz sizi. Geçtiğimiz günlerde
Oğlumla vakit geçiriyorum. Onunla boğuşuyoruz işte.
Paylaşımları da bayağı bir beğeni alıyor Hazal Hanım'ın paylaşımları.
Hazal'ın paylaşımları evet ya. O seviyor Instagram'ı.
Biraz esprili de size lafta atarak.
Evet. E, laf sokuyor onu. Olsun.
Nasıl büyüdükçe evde yaramazlıkları başladı mı?
Başladı başladı. Hız seviyor ya. Sürat seviyor çocuk.
Öyle mi?
Aa, yarışıyoruz onunla. Küçük arabalara biniyor falan.
büyüdükçe de daha çok size benziyor.
Bana benziyor. Bana ben anlayamıyorum onu işte. Ya bence kimseye benzemiyor. Kendine benziyor çocuk. Öyle de olur inşallah.
Nasıl ekranlarda falan sizi gördükçe böyle artık
Leyla ile Mecnun.
Tanıyor artık ya. Böyle bir şekilde görünce falan televizyonda yaklaşıyor televizyona. Baba falan diyor. Hah geldi.
Leyla ile Mecnun iki sezon gelecek mi efendim peki?
İkinci sezon geldi. Çektik onu, bitirdik. Üçe gireceğiz şimdi. Kısmetse.
Ne zaman başlayacak set tarihi belli mi?
Ocak gibi falan başlayacak herhalde. Ocağın ortasında falan gireriz.
Ya fotoğraf rica edeyim. Gelsene kardeşim.